Samurai kılıçları nasıl oluyor da bir mermiyi bile ikiye bölebiliyor? Samurai kılıçları, yani katanalar, sadece bir silah değil, aynı zamanda yüzlerce yıllık bir zanaatın eseri. Bu kılıçların bu kadar keskin, ince ama aynı zamanda dayanıklı olmasının ardında çok özel bir üretim süreci var. Her şey tamahagane adı verilen özel bir Japon çeliğiyle başlıyor. Bu çelik, demir kumu yüksek ısıda eritilerek elde ediliyor ve oldukça saf bir yapıya sahip. Usta demirciler, yüksek karbonlu sert çelikle düşük karbonlu yumuşak çeliği birleştiriyor. Bu, kılıcın hem keskin hem de esnek olmasını sağlıyor. Daha sonra bıçak, özel bir kil karışımı ile kaplanıyor. Kenar kısmı ince, sırt kısmı ise kalın bir kil tabakası ile örtülüyor. Ardından hızla ısıtılıp suya daldırılıyor. Bu işlem sırasında kenar sertleşiyor, sırt esnek kalıyor ve kılıca o ikonik eğim veriliyor. Sonuç olarak ortaya hem sanatsal hem de ölümcül derecede etkili bir kılıç çıkıyor. Katana, Japon zanaatkarlığının zirvesi olarak kabul ediliyor.